Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz arkadaşlar size videoları tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar üç gün önce köpeğim lokumu tanıttı. Bunun serisi gelir mi gelmez mi onu size kalmış da. Brawl Stars serisi siz like atsanız atmasanız da Brawl Stars serisi gelecek. Bakın tekrardan söylüyorum. beş like gelirse e, bu diğer videoyu izlerseniz şurada işareti çıktı. Oraya basıp videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o değil de beş like atınca o işte o işaretine tıklayıp oradaki videoları izleyebilirsiniz. on like atınca e, benim diğer hesabım var Yasin Temel diye. O hesaptan da Brawl Stars oynayacağım, yani kendim oynayacağım hesabım var. Arkadaşlar hesabımla ilgili bir bilgi vermiyorum. O videoyu izleyince görürsünüz arkadaşlar. Peki işte benim o hesabım var Yasin Temel'li şimdi dediğim gibi. Orada silah oyunu var. Dragon Soccer var. Silah oyununu biliyorsunuz herhalde ismini Modern Ops. O da arkadaşlar. Bir de Minecraft'ta var. Minecraft'lar çok eğlenceli olacak. Yani ben sizin yerinizde olsam beğenirim. Çok güzel. Kendi videolarım diye söylemiyorum ama ben çok beğendim arkadaşlar videolarımı gerçekten. Yani eğlenceli oluyor. Arkadaşlar eğer on beş like atarsanız e, on beş like atarsanız karakterleri sizler için hayat hikayelerini atarım. Hayat hikayelerini arkadaşlar atarım. Ee, e, benim o hani, e, kapışmalar yaptım arkadaşlar. O işte işaretindeki. Oraya arkadaşlar yanlışlıkla Max versus Nani yazmışım. Orası Max versus Nani. Niye öyle yazdım? Max ve Nani kapışma derseniz ikisi de yarışmayı kazandığı için öyle yazdım. Yani demek istediğim bu. Yani Max'e Piper kazandı. Max yendi. Nani ile sekiz kazandı. İşte kapıştı. Nani kazandı. O yüzden Max versus Nani yazdım arkadaşlar. Diğer bölüm Max versus Nani gelebilir. Büyük ihtimal arkadaşlar. İşte bu videoyu böyle, bu, böyle konuşmak için yaptım arkadaşlar. Yasin Temel hesabımdan güzelce bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Maskesiz sakın dışarıya aman sakın çıkmayın. Bay bay.